Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Planet'daki ülkemizi tanıtacağım. Buradaki bizim linkimiz kapalı diyenler ise VPN ile gelebilirler. Ülkemizin doğu tarafında ise nükleer santral, askeri üs meclis ve havaalanı gibi yapılarımız bulunmakta. Ülkemizin batı tarafında ise oteller, evler, cami ve bank gibi yapılar bulunmaktadır. Ülkemiz ayrı zamanda büyümeye devam etmektedir. Buralar ise işgal edilecek ve ülkemize katacağız. Bunlar ise sunucumuzdaki kanallar, duyurular buradan yapılacaktır. Bunlar ise sunucumuza gelirseniz görev yaparak veya operasyonlara katılarak görev puanı alabilirsiniz. Bu sayede sunucumuzdaki rütbeniz artar. Hepinizi sunucumuza bekleriz.